Dostlar selam, ben Ali Emre Gözel. Bu videoda sizlerle Facebook, Instagram reklamlarındaki yerleşimlerle ilgili gelen bir soruya değinip bu sorunun çözümünden bahsedeceğiz. Bu sorumuz Facebook, Instagram, işte masaüstü ve mobilden reklamlar çıkıyoruz bildiğiniz üzere. Masaüstünden dönüşüm az geliyor fakat genel dönüşümüm mobilden geliyor. Sizce masaüstü yerleşimlerini kapatmalı mıyım? Bu yönde gelen bir soru bu. Bu sorunun cevabına geçmeden önce aklıma gelmişken sizler için oluşturmuş olduğum 5 adımlık reklam şablonu var ve bu reklam şablonunu kullanarak kendinizi, ürün ya da hizmetinizi etkili reklamlar, hacimli sonuçlar aldırmak adına bu reklam şablonunu kopyalayabilir ve stratejileri kaçırmadan yüksek kazançlı reklamlar oluşturabilirsiniz. Buna videonun sonunda değineceğim. Şimdi tekrardan videomuza geçelim ve bizim için masa üstünde mi yoksa mobilde mi reklamlarımızı devam etmeliyiz? Yoksa nasıl bir stratejiyle ilerlemeleri, hangisine hangi yüzdeyle önem vermeliyiz? Buna değinelim. Öncelikle bu konuda Facebook gerçekten hangi yerleşimlerin en iyi sonuçlarını vereceğini ve hangisine ağırlık vereceği konusunda otomasyon olarak iyi bir yazılıma sahiptir. Burada sizin herhangi bir kriterler yapmanız ya da şu iyi diye şunu kapatmak gibi bir yönteme girmeniz Facebook'u daha da daraltacaktır ve başarılı olacağı alanı sizin engellemenize neden olabilecek sonuçlar doğurabileceksiniz. Yani sizin öngördüğünüz sonuçlar belki doğru olmayabilir. O yüzden burada Facebook herhangi bir yönerge vermektense Facebook'un gerçekten yazılımına güvenip bu şekilde ilerlemeniz gerekmekte. Çünkü gerçekten Facebook yerleşimler konusunda çok güzel bir algoritmaya sahip ve bu algoritma sonucunda güzel sonuçlar vermekte. Bununla ilgili yani yerleşimlerin masaüstü mobilden ziyade yerleşimlerin nerede çıkacağını seçmeniz sizin için daha etkili olacaktır. Yani yerleşimlerim işte akışlarda mı hikayelerde mi çıkacak, bu ayrımı yapmanız daha etkili olacaktır. Bununla ilgili de bir videom var. Bunu kartlara bırakırım ve kartlardan erişebilirsiniz. Bu videoda gerçekten hangi yerleşimleri kullanmalısınız detaylıca bahsettim. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak Facebook yazılımına güvenmeniz gerektiğinden bahsettik. Çünkü algoritması gerçekten iyi çalışıyor dedik. Ayrıca değinmek istediğim bir konu Facebook'un yani masaüstü kısmının hani mobilden yapmak bizim için daha mantıklı geliyor. Çoğu kişi mobil kullanıyor gibi bir düşünce var. Fakat masaüstünün açık kalmasının herhangi bir zararı yoktur. Bu oran şöyle olsa bile, yani diyelim ki %90 mobilden dönüşüm alıyoruz, %10 da masaüstünden dönüşüm alıyoruz. Bu %10'luk dönüşüm bile %90'lık dönüşümü engellemeyeceğinden, yani %10'luk dönüşüm bile size herhangi bir kazanç sağlayacağından dolayı orayı kapatmanız mantıksız olacaktır. Hani çünkü orası hacimli bir sonuç getirmese de bir sonuç getiriyor sonuçta ve gerçekten bu sonuçları satışa döndürebiliyorsanız, bunu başarabiliyorsanız reklamlarınızda burayı kapatmanız mantıklı olmayacaktır. Hani sonuçta bir trafik geliyor oradan ve ekstra para harcamıyor kesinlikle. Gösterdiği kadarıyla, etkileşim aldığı kadarıyla ya da sizin belirlemiş olduğunuz sonuçlar bazında eğer alışveriş yapıyorsa ya da satışa döndürüyorsa para aldığından dolayı orayı kapatmanız mantıksız olacaktır. O yüzden böyle bir ayrım yapmanızın mantıklı bulmuyorum ve gerçekten Facebook paneline, Facebook algoritmasına güvenip bütün Bu konuda daha doğrusu yerleşimler konusunda bütün güveninizi ona bırakmanız ve onun her şeyi halletmesini beklemeniz etkili olacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoda masaüstü, mobil hangi yerleşimi seçmeliyiz buna değindik. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Videonun başında değindiğim genç girişimciler ve ürünlerini, hizmetlerini sıfırdan pazarlamak isteyen insanlar için ya da ürünlerini, hizmetlerini pazarlayan ama sonuç alamayan insanlar için oluşturmuş olduğum, şirketler de olabilir bu, oluşturmuş olduğum reklam şablonunu aşağıdaki linke bırakacağım ve bu linkten tıklayarak ücretsiz bir şekilde bu reklam şablonuna sahip olabilir ve etkili ve hacimli sonuçlar aldıracak reklam çeşitlerini oradan öğrenebilir. Kendi ürün ya da hizmetinize kopyalayabilir ve bu şekilde güzel sonuçlar alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi geliştirmek ve reklam bütçenizi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.